Okulların yoğun olarak bulunduğu Adana'nın Merkez Seyhan ilçesine bağlı Ordu Caddesi üzerindeki manzara görenleri hayrete düşürüyor.
3 tane 4 tane okulun aynı anda bulunduğu yer. Burası Ordu Caddesi. Ordu Caddesi'nin okula tekabül eden yerine orta refüjde demir barikatlar kurmuşlar.
Cadde üzerinde bulunan yaya geçidi kimliği bilinmeyen birileri tarafından kapatılmış. Hemen yan tarafındaki demir bariyerlerden de bir kısımsa sanki yaya geçidiymiş gibi kesilerek atılmış. Böylece tehlikeye adeta davetiye çıkartılmış.
Karşıda da iki tane inşaat var hemen okulun yanında. Bu arkadaşlar burada bir işgüzarlık yapmışlar. Hayatı tehlikeye atmışlar. Çocukların hayatını tehlikeye atmışlar. Sürücüleri yanıltıyorlar. Çünkü orada bir yaya geçidimiz var. Işıklı ikaz lambamız ve tabelamız olmasına rağmen yaya geçidini demir barikatla kapatmışlar, kaynak yapmışlar. Bu yetmiyor gibi bir de buraya tuzak olsun diye buradaki barikatı kesmişler efendim.
Yaya geçidinin uyarı levhası var. Bununla ilgili sinyal lambası sürekli yanıp sönüyor. Ama ortada bir yaya geçidi yok. Yayaların kullandığı alansa yaya geçidi değil.
Yani Allah göstermesin burada bir kaza olsa, bilirkişi gelse, savcı bey gelse, şoför haksız, yaya haksız diyecek. Çünkü yaya geçidi orada ama kapalı yaya geçidi.
Cadde üzerinde inşaat yapan yüklenici firma her gün binlerce öğrenci ve vatandaşın kullandığı yaya yolunu keyfi bir şekilde kapatıp inşaat malzemelerini de yaya yoluna koymuş durumda. Bir de yolun kenarına park eden araçlar olunca insanlar işlek caddenin ortasından yürümek zorunda kalıyor.
Yaya geçidi kapalı
Hiç uygun değil, değil. Can demirin olması bile uygun değil.
değil mi?
Normalde perde gibi demir perde ne yani? Hangi ne zamandan kalma bu?
Yaya yolunu kapattığı gibi yola da inşaat malzemelerini yığan şirket, yetki gaspı yaptığı yetmiyormuş gibi insanların hayatını da adeta hiçe sayıyor. Üstelik inşaat devam ederken inşaat alanında tek bir yetkili bile yok.
İnşaat sahibini sormuyor ya. Kalfası yok mu? Sorumlusu.
Vekil mi? Bir de alçı işi yapıyor.
Çizgiyi de çekelim adam. Çizgiye ne kadar içeri girmiş onu gör. Tabii ki kaldırımı işgal eden inşaat. Lüks inşaat. Rezidans efendim burası. Yaya geçidini kapatmış. Çünkü barikatlara değecek çocuklar. Güya çocuklara iyilik yapmış. Oradan başka bir yer açmışlar. O da hem sürücüye ve hem yayalara tuzak. Yazık, günah. Bu memleket sahipsiz mi?
Başta Adana Valimiz Sayın Mahmut Demirtaş ve Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Sözlü ile tüm yetkililere sesleniyoruz. Bu görüntüler Adana'ya yakışıyor mu? Bu çirkin görüntüye kim, neden göz yumuyor? Adanalı'nın hakkını kim koruyacak? Bu gaspa kim dur diyecek? Bu görüntünün sorumluları kim ve sorumlular hakkında herhangi bir işlem yapılacak mı?
Allah korusun ama her gün binlerce çocuğumuzun ve vatandaşımızın geçtiği bu yolda bir kaza olursa sorumlusu kim olacak?
Bu yetmiyor gibi bir de buraya tuzak olsun diye.
Bu yanlışa bir an önce dur demek için kamuoyu adına, Adanalılar adına yetkilileri göreve davet ediyoruz. Adana hepimizin.